Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte virüsünden çizeceğiz. İlk başta kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve başlıyoruz. İlk başta şöyle bir şey çiziyoruz. Sonra şuraya bir yuvarlak çiziyoruz arkadaşlar. Sonra şurayı yeşile boyuyoruz. Arkadaşlar. Sonra şurayı şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Sonra buraya da bir düğme çiziyoruz. Burada ağzını. Bundan sonra buraya giden kabloları yapıyoruz yeşille. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Daha çok kablo daha iyi gözüküyor arkadaşlar. Ama hepsini de birleşik yapmayın. Ben şu an ters yapıyorum, siz düz çevirin. Kamerayı böyle ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada bir çarpı ekliyoruz. Arkadaşlar. Şuraya çarpı ekliyoruz. Şurada. Arkadaşlar buraya çarpı koyduktan sonra da şurayı mora boyayayım. Ben şimdilik boyamıyorum. Şimdi de sıra ayaklarında. Ayaklarını şöyle çiziyoruz. Arkadaşlar böyledir diye sakın öyle sanmayın. Arkadaşlar sonra şunu birleştiriyorsunuz. Bir tane daha öyle yapıyorsunuz. Bu biraz kötü oldu.
Arkadaşlar istediğiniz kadar ayak ekleyebilirsiniz. Ben 3 ayak ekleyeceğim. Hatta 2 ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ellerine geçtik sıra. Ellerini şöyle yapıyoruz. Şuralara yine bir çarpı koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle çizeceğiz kolunu. Arkadaşlar kamera net görüyor mu şimdi? Neyse biz şuradan böyle ilk yeşilleri yapalım, kabloları. Arkadaşlar bir de ben şu düğmeyi yanlışlıkla boş bıraktım. Buraya da çarpı koyacaksınız. Oldu. Arkadaşlar aynı virüs 8 gibi, 8 bit gibi olmadı mı? İyi güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle çizeceğiz. Arkadaşlar. Sonra şöyle yine birleştiriyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar sonra da parmaklarını yapıyoruz. Parmağını ben biraz kötü yaptım arkadaşlar. Şöyle parmaklar katlanıyormuş. Arkadaşlar parmaklarını da çizdik. Şimdi Pep'i çizeceğiz. Pep'i de değişik çizeceğiz. Pep de değişik. İlk başta şöyle bir şey çiziyoruz Pepe'de.
Arkadaşlar, Pepi çizdim. Arkadaşlar, virüs nani bitti. Boyamasını size bırakıyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.